Sevgili izleyiciler, yayınımız devam ediyor. Yeni yılla birlikte efendim size biz daha hayırlı haberler sunmak istiyoruz. Zaman zaman girişimcilik ruhunun ön plana çıktığı müesseselere gidiyoruz. Bu müesseseler sadece sanayi kesiminde değil, kendisini farklı alanlarda da ortaya koyabilmekte. Eğitim de artık ihracat kalemleri içerisinde ön sıralara doğru yükselecek bir potansiyele sahip ülkemizde. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da gerçekleştirilen bir organizasyonda artık Türkiye'ye gelen yabancı öğrenciler sayesinde ülkemizin eğitim alanında da dünya çapında önemli bir yol kat ettiğinin mesajı verilmişti. Ve yapılan bu organizasyonda iki bin yirmi üç yılında Türkiye'ye iki yüz elli bin yabancı öğrencinin gelmesiyle ilgili bir gayretin ortaya konulduğu belirtildi. Tabii bu gayret universiteler tarafından ortaya konuluyor ve dünden bugüne baktığımızda sadece devlet üniversiteleri değil, kurulan vakıf üniversiteleri arasında da tatlı bir rekabetin olduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz aylarda Kıbrıs'la ilgili bir dosya hazırlamıştım. Gazetemizde de yayınlandı ve Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yüz bin öğrenciyi ağırladığını biz orada gördük, gözlemledik. Bugün sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde onun üzerinde üniversite efendim akademik hayatını sürdürüyor. Türkiye'ye döndüğümüzde iki yüz civarında üniversiteden söz ediyoruz ve burada da tabii her bir üniversitenin kendi imkanları çerçevesinde kabul görülen bölümler veya programlar çerçevesinde de yabancı öğrencileri aldığını biliyoruz. Ve gelelim ekonomiye. Ekonomi penceresinden baktığımızda geçtiğimiz günlerde T İ M yani Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde çok hayırlı bir tören vardı. Bu törende bir detay dikkatimi çekti ki genelde sektörler arasında tabii bir tatlı rekabet var. Bu firmalar arasına da yansıyor. beş yüz her zaman için gözde görülür. İlk beş yüz, ikinci beş yüz sıralaması. Ve ödüller ard arda verildiğinde bir ölçüde motivasyonu sağlıyor müesseselere. Evet, eğitim dünyasında da motivasyonu yükseltici bir girişimi gözlemledik. Artık eğitimde ihracat kalemleri arasında yer alıyor. Tabii bunu başararak ödülü de efendim almaya hak kazanan bir üniversite var. İkinci sırada yer aldı ve baktığımızda rakam ne olursa olsun mühim olan eğitimin de o kategoride değerlendirilmesidir diye düşünüyorum. Ve biz bu başarıyı, ödülü hak eden üniversitenin İstanbul Aydın Üniversitesi'nin çatısı altındayız şu anda. Ve bizleri İstanbul Aydın Üniversitesi'nin mütevelli heyeti başkanı Sayın Doktor Mustafa Aydın Bey burada ağırlıyor. Hoş bulduk diyelim.
Peki, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir giriş konuşması yaptınız. Müsaade ederseniz şöyle bir giriş ben de yapayım.
Buyurun efendim.
Evet, özellikle son yıllarda hizmet ihracatı bütün dünya ekonomisinde çok ön plana çıkmaya başladı. İnsanlar artık mal üretirken, sanayi ve teknoloji üretirken insanlar konseptlerini, düşüncelerini, metodolojilerini, sistemlerini ihraç ederek ülkelerine döviz kazandırıyorlar. Hatırlarsınız, bir yazılımı yapıyorsunuz, kaç bin ton efendim mücevhere denk geliyor, patatese değil. Efendim bir mobil telefon üretiyorsunuz, kaç bin ton patatese denk geliyor. Dolayısıyla artık günümüzde konsept ihracatı, hizmet ihracatı, bunları biz lojistik, eğitim, sağlık, turizm, eğlence, bilişim, yazılım gibi alanlarda değerlendirebiliriz. İftihar edici bir durum ki şu anda Türkiye'nin yıllık ihracatı, bu anlamdaki total ihracatımız bizim yüz kırk milyar dolar civarında.
Evet, yıllık olarak bakıyoruz.
Bu yüz kırk milyar dolar tamamı ihracatımızın.
Evet.
Bunun ise kırk beş milyar dolar civarı hizmet ihracatı. Bu övündürücü bir şey. Yani neredeyse ihracatımızın üçte birini hizmet ihracatı teşkil etmektedir. Yeterli midir? Elbette ki değildir. Ama Türkiye bir yola girdi. Yani dünya ile rekabet etmekte. Tabii rakamlar çok küçük aslında. Çünkü biz iki bin yirmi üç yılında beş yüz milyar dolarlık bir ihracatı hedefliyoruz ülke olarak. Ve yine iki bin yirmi üç yılında eğitim sektöründe de şu anda yüz on bin olan uluslararası öğrenci sayımızı iki yüz elli bine çıkarmayı öngörüyoruz. İnşallah biz bu iki yüz elli bini de aşacağız. Tabii buradaki başarı, şu anda Türkiye'deki bu yüz on bin uluslararası öğrencideki başarı, Eğitim Ekonomisi İş Konseyi bendenizin başkanlığını yaptığım D İ K'in şemsiyesi altında bütün üniversitelerimizde el birliğiyle yapmış olduğumuz bir başarı sonucunda bu noktaya ulaştık. Bu yüz on bin öğrencinin de dört bin tanesi İstanbul Aydın Üniversitesi'nde eğitim ve öğretim görmektedirler. Dolayısıyla artık günümüzde az önce sizlerin de ifade ettiği gibi hizmet ihracatı çok önemli bir kalem teşkil etmeye başladı. Ve Türkiye'de bugün yüz on bin öğrenciye baktığımız zaman, dünyadaki uluslararası öğrenciyle karşılaştırdığımız zaman da büyük bir rakam değil aslında. Çünkü biz özellikle son on yılda bunun farkına vararak kapılarımızı açmaya başladık. Çünkü daha önce uluslararası öğrencinin Türkiye'ye gelmesine çok da fazla sıcak bakmıyorduk. Hatta sizler eğitim kökenlisiniz, birlikte daha önceki yıllarda da beraber çalıştık. YÖS diye bir sınav yapıyorduk biz.
Evet.
YÖS aslında yabancı öğrenci almama sınavı. Biz onun ismini öyle değiştirmiştik.
Neden böyle bir şey oldu?
Çünkü, çünkü o sınavla aslında alınmayan öğrencilerin birçoğunun M I T'de, Harvard'da, Cambridge'de, efendim Berkeley'de, N Y U'da okuduğunu biliyoruz. Dolayısıyla orada siyasi mülahazalar ön plana çıkararak Aman biz kuzey ülkelerden öğrenci almayalım, komünizmi bize getirirler. Orta Doğu'dan almayalım, şeriatı getirirler. E, Balkanlardan almayalım, zaten Bulgarlar ve Yunanlar ezeli düşmanımız gibi. Aslında asla ve asla ekonomik olayları veyahut da diğer ilişkileri eğitimle bağdaştırılmaması gerekir iken bütün biz dış politikamızı eğitime entegre etmişizdir. Ve yıllarca burada çok zaman kaybettik. Fakat son on yılda yaptığımız bir atakla gerek siyasi iktidarın, gerek Milli Eğitim Bakanlığı'nın, gerek YÖK'ün yapmış olduğu dönüşümle birlikte uluslararası öğrencilere kapılarımızı açmaya başladık.
Ve sizin de efendim yüzde onuna tekabül ediyor mevcut öğrencilerin.
Evet, evet.
Sayı olarak baktığımızda tabii ekranlara yansıtacağız az sonra. Uluslararası bir organizasyon, her zaman için diyalog halindesiniz. Sadece öğrenciler değil, universiteler arasında da işbirliği var.
Ama tabii e, şu anda İstanbul Aydın Üniversitesi'nde dört bin uluslararası öğrenci var.
Kaç ülkeden öğrenci geldi?
seksen altı ülkeden geliyor bunlar. Yani seksen altı ayrı ülkeden, bugün Şili'den bile öğrencimiz var. Hmm. Ama ağırlıklı olarak baktığımız zaman ki bu Türkiye profilidir zaten. Azerbaycan bir numaradadır. iki numarada İran gelir. Üç numarada Türk Cumhuriyetlerimiz, Afrika beş, altı numara Orta Doğu, Balkanlar, Avrupa, böyle özellikle Avrupa'daki Türk kökenli Avrupalı öğrencilerimiz bir, önemli bir yer işgal ediyorlar. Bu Türkiye profili, Türkiye demografik dağılıdır. Bizim için de aynıdır. Dolayısıyla e, şu anda dünyada ortalama e, beş milyon dolaşan öğrenci var. Yani uluslararası öğrenci var. Dolayısıyla beş milyon öğrencinin içerisinde yüz on bin öğrenci de çok büyük bir rakam değil aslında. Ve bir öğrencinin bulunduğu ülkede ortalama kırk bin dolar gibi bir rakamı da bıraktığını düşünür isek, yani bu demektir ki şu anda dünyadaki eğitim ekonomisinin teşkil, teşkil etmiş olduğu rakam iki yüz milyar dolar civarında. UNESCO verilerine göre iki bin yirmi yılında bu rakam yedi milyona çıkacak. Yani üç yüz milyar dolarlık bir ekonomiden bahsediyoruz.
Biz bunu keşfedemedik. Şu anda bir ekonom-, ekonomi yayınındayız ama evet.
Az önce arz ettiğim gibi siyasi nedenlerden dolayı, yani siyasi mülahazalardan dolayı biz uluslararası öğrencilerin ülkemizi tercih etmesi için onlara yeterli kolaylığı sağlamadık. Ama son on yıl içerisinde, özellikle de son beş yıl içerisinde yapılan ataklarla ülke bunun farkına vardı ve bir seferberlik başlattık.
YÖK cephesinde aynı şeyi söyleyebilir misiniz?
Burada, burada ben tabii ki yani burada ben sizin kanalınızla da gerçekten bunu bütün yüreğimle söylüyorum. Ee, gerek Ekonomi Bakanlığımıza, gerek YÖK'e, gerek Milli Eğitim Bakanlığı'na, gerek Turizm Bakanlığı'na e, ciddi bir katkı sağlamaya başladılar. E, bu hizmet ihracatına teşvikler konmaya başladı. Yani bugün üniversitelerimiz uluslararası öğrenci temin etmek için yaptıkları çalışmaların e, yaklaşık bazı bazı kalemlerde yüzde elli, bazı kalemlerde yüzde altmış, bazı kalemlerde yüzde yetmiş oranında e, destek alıyorlar, geri ödemelerini alıyorlar. Dolayısıyla bu ülkenin buna vermiş olduğu kıymeti gösterir. Yani siz uluslararası öğrenci getirmek için Amerika'ya gidiyorsunuz, Kazakistan'a gidiyorsunuz, Rusya'ya gidiyorsunuz, Balkanlara gidiyorsunuz, Afrika'ya gidiyorsunuz, Nijerya'ya gidiyorsunuz, Dubai'ye gidiyorsunuz ve yapmış olduğunuz masrafın yüzde ellisini, altmışını tekrar devletten geri alıyorsunuz. Bu küçümsenemeyecek bir olaydır.
Dolayısıyla burada hakkı hak sahibine teslim etmek lazım. Yeterli midir?
Bir, burada evet.
Elbette ki değildir. Bugün e, uluslararası öğrencinin ekonomilerinde önemli bir yer işgal eden Amerika gibi bugün yedi yüz elli bin civarında öğrencisi var. Yani uluslararası öğrencisi var. beş yüz bin İngiltere, dört yüz elli bin Almanya ve Fransa, iki yüz elli bin e, Yeni Zelanda, Avustralya, efendim yüz elli bin civarında Kanada, efendim yüz elli bin Çin, yüz elli bin Japonya, yüz bin civarında Malezya ki çok önemli bir e, kalem teşkil ediyor orada. Bu ülkeler ekonomilerinin önemli bir bölümünü uluslararası öğrenci üzerine tabanlı olarak e, kurguluyorlar. Ve bunlar için özel birimler oluşturuyorlar, ajanslar oluşturuyorlar, teşvik birimleri oluşturuyorlar. Yani ülkeler bu konuda özel çaba gösteriyorlar. Biz henüz o aşamaya gelemedik. Ama bir mesafe almaya başladık. Onu arz etmek istiyorum. Yani her şeyde bir anlar olmasını beklememiz doğru değildir. Üniversitelerimiz de bunun farkına varmaya başladılar. Bu bir kültür aslında. Yani bu, yine buradan itiraf etmek istiyorum ki maalesef hala bazı üniversitelerimiz, özellikle bazı devlet üniversitelerimiz uluslararası öğrenciyi bir yük olarak görüyorlar. Ya şimdi bu uluslararası öğrenci buraya gelecek. Bundan şimdi kim ilgilenecek? Buna yurt lazım. Burada bir problem olur. Ondan kim uğraşacak diyen hala bugün maalesef bir kısım devlet üniversitelerimiz var. Vakıf üniversiteleri bunu oldukça aştılar. Neden aştılar? Çünkü rekabet edebilmek için. Her vakıf üniversitesi kendi kaynağını kendi oluşturmak zorunda olduğu için, kendi pazarlamasını kendi öğrencini temin etmek zorunda olduğu için buna daha çok e, e, yaklaşım gösteriyorlar, daha çok ilgi gösteriyorlar ve daha çok çaba içerisinde oluyorlar. Ama tabii ki bir kısım devlet üniversitelerimiz hala maalesef bu istemiş olduğumuz kültür düzeyine ulaşmamışlardır. Bunu burada itiraf etmek istiyorum.
Evet, otuz üç kurum ödül aldı ve siz Sayın Başbakan da bulunduğu bir ortamda böyle bir ödülü aldınız.
Evet.
O andaki duygularınızı da
E, tabii ki bu e, aslında e, çok teşekkür ediyorum. E, Sayın Başbakanımız ve ayrı yedi bakanımız vardı. Başbakan Yardımcımız Veysi Bey vardılar. Ekonomi Bakanımız vardı. Gençlik ve Spor Bakanı vardı. Gümrük ve Ticaret Bakanımız vardı ve diğer bakanlarımız vardılar. Ee, biz, biz de yani İstanbul Aydın Üniversitesi de hizmet ihracatında ilk beş yüz firma arasında eğitim sektöründe ikincilik ödülünü kazandık. Bu tabii arkadaşlarımızla beraber sağladığımız bir başarı. Uluslararası, özellikle Uluslararası Öğrenci Departmanımızın, Uluslararası İlişkiler Ofisimizin, siz az önce bir soru sordunuz, o yarım kalmıştı, onu da bu vesileyle söyleyeyim. İstanbul Aydın Üniversitesi bugün beş yüz elli civarında Dünya Üniversitesi ile işbirliği yapıyor. Birazdan arkadaşımız kamerada gösterirse hemen sol tarafımızdaki panoda bunlar yer alıyorlar. Dolayısıyla evrensel üniversite, dünya üniversitesi, yetiştirdiğiniz öğrenciyi dünyayla entegre etmiyorsanız, yetiştirdiğiniz öğrenciyi küresel rekabete hazırlamıyorsanız, yarın inanın o öğrenci mezun olduğu zaman e, çok eksik kalacaktır. Bütün bu eksiklikleri tamam, tamamlayabilmek için evrensel düşünen, uluslararası öğrencilerle haşır neşir olan, dünyayı algılayabilen öğrenci ve insan kaynağını yetiştirmek için olabildiğince biz sadece öğrenci alanında değil, aynı şekilde üniversitemizde de şu anda iki yüz elli civarında uluslararası öğretim elemanı var.
Uluslararası öğretim elemanlarını da biz bu e, gruba dahil ederek öğrencinin e, buradan mezun olduğu zaman dünyanın her yerinde çok rahatlıkla mesleğini icra edebilecek insan kaynağını donanımına sahip olarak yetiştiriyoruz. Zaten biliyorsunuz üniversitemizin bütün diploma ve diploma ekleri Avrupa Birliği tarafından tanınıyor. Bologna projesinin içerisindeyiz. E, mühendislik fakültemiz, Fen Edebiyat Fakültemiz, Diş Hekimliği Fakültemiz, Tıp Fakültemiz ve birçok fakültemiz dünyaya akreditasyon kurullarından geçirdik onları ve hala bu çalışmalar devam ediyor. Son iki yılda kalite süreçlerimizin tamamını bütün kurumlarımıza uyarlamaya başladık. Yani kaliteli bir eğitim, kaliteli öğrenci yetiştirmek ve öğrenciyi öyle silahlarla teçhiz ve donatmak zorundayız ki dünyanın her bir yerinde savaşabilsin, rekabet edebilsin ve kendini çok rahatlıkla mesleğini icra edebilme e, felsefesini, düşüncesini ön planda tutuyoruz efendim.
Sayın Aydın, şimdi tabii takvimler birbirini kovalıyor. iki bin on yedi yılında girdik. Bu haftadan itibaren baktığımızda yaklaşık iki buçuk milyon aday adayının artık Ö S Y M tarafından yayımlanan bir kılavuz çerçevesinde tercih yapabilme adına başvuruları. Süreç başlıyor. Takvim belki de ilk kez sizinden almış olacağız bu yılın adaylara dönük demecini veya da mesajını. Bu yönüyle baktığımızda adayların harcadıkları zaman kadar bir de ekonomik kayıpları da ihtimal. Çünkü doğru tercihte bulunmadığı zaman sadece biz zamanı kaybetmiyoruz. Ekonomik kayıplar da oluyor. Bu yönlü bakarsanız adaylar ne yapmalı? Üniversiteler bu yıla hakikaten güçlü bir şekilde hazırlık yaparak mı girdiler? Onu da rica edeceğim.
Tabii ki yani e, her dönem özellikle biz bunu bu dönemde bu tavsiyeyi yapmıyorduk biliyorsunuz. Daha ziyade Mayıs ayının sonlarına doğru, evet, Mayıs aylarının sonunda biz özellikle üniversite adaylarımıza, sınava gelecek adaylarımıza bir takım önerilerde bulunuyoruz.
Biz hazırlığımızı erken yapmış olduk.
Ama gerçek değişmiyor. Gerçek yine aynı gerçek. Öncelikle bu önerimi yapmadan önce biliyorsunuz gerek tıp fakültelerimize, gerek diş hekimliği fakültelerimize, hukuk fakültelerimize ve bu yılda mühendislik ve eğitim fakültelerimize baraj geldi. Onun için bütün aday öğrencilerimizin Ö S Y M tarafından yayınlanan kılavuzu çok iyi okumalarını, muhakkak ki onu o mercek altına yatırarak her kelimesini, her cümlesini sindirmelerini, orada neyi kastettiklerini anlamadıkları yer varsa da okullarındaki rehber hocalardan o konuda bilgi almalarını ısrarla salık veriyorum. Bu çok önemli birinci konu. İkinci konu, e, tabii sınava gelecekte bunun aşamaları var. Ama muhakkak ki öğrencilerimiz hangi alanda ilerleyecek iseler o alanı tespit ederken dünyanın ve ülkemizin ihtiyaçlarını, o mesleğin ona sağlayacakları imkanların neler olacağını, yarın o mesleği seçtikten sonra o mesleği değiştirmenin de çok da kolay olmayacağını, eğer yanlış bir meslek tercih ederseler, yanlış bir fakülteye giderseler sizin de ifade ettiğiniz gibi hem zaman kaybı hem ekonomik kayba neden olacağını, onun için kendi meslekleriyle alakalı, seçecekleri tercih ve bölümlerle alakalı çok iyi bir araştırma yapmalarını, örnekleriyle konuşmalarını, gerekiyorsa o mesleğin icra edildiği alanlara gidip Orada o çalışanlarla birebir görüşmelerini ısrarla kendilerine salık veriyorum efendim.
Sizin de kapınız açık.
Her zaman sonuna kadar efendim. İstanbul Aydın Üniversitesi biliyorsunuz tercih dönemlerinde ve öncesinde şu anda bizim Türkiye'de on iki tercih merkezimiz var. Bunlar on iki ay esasına göre hizmet veriyorlar. Sadece tercih döneminde çalışan bunlar e, temsilcilerimiz değil, merkezlerimiz değil. Tamamen e, yirmi dört saat esasına dayalı üç yüz altmış beş gün bütün öğrencilerimizi bilgilendirme maksadıyla, onların doğru tercih, doğru bilgilendirmeleri e, maksadıyla görev yapıyorlar. Her zaman buralara buyurabilirler, gelebilirler. Kendi okullarındaki rehber hocalardan görüş alabilirler. Muhakkak ki o mesleğin icra edildiği iş yerlerinden, kamu kuruluşlarından, özel kuruluşlardan kendilerini bilgilendirebilirler. Ama muhakkak ki bilgi edindikten sonra o mesleği tercih etsinler.
Evet, son sorum, doğru yoldayız, daha da ilerleyeceğiniz mesajını vermiştiniz bu ödülü aldıktan sonra geçtiğimiz günlerde. iki bin on yedi yol haritanızda büyümek adına, yatırım adına neler var?
Şimdi e, Mehmet Bey, e, bizim aslında bu yıl biliyorsun tıp fakültesine öğrenci aldık. E, tıp fakültesiyle itibariyle biz aslında e, bölümlerimizi ve fakültelerimizi e, önümüzdeki ilk beş yıl için tamamlamış oluyoruz. Çünkü şu anda on altı fakülte ve yüksekokula sahip, iki yüz yetmiş civarında programı olan e, Fen Bilimleri Enstitüleri, Sağlık Bilimleri Enstitüsü ve Sosyal Bilimler Enstitüsü ile üç enstitüyle master ve doktora programlarını yürüten, otuz araştırma merkeziyle dünyanın değişik bölgelerindeki farklı alanlarda, ekonomik, sosyal, siyasi, kültürel, tarihi, enerji gibi alanlarda, toplumsal gibi olaylarda e, araştırma yapan, iki büyük düşünce kuruluşuyla Aydın Düşünce Platformu ve Batı Platformu kanalıyla da bir think tank e, grubu oluşturan güçlü bir büyük bir üniversite ve fiziki altyapısı şu gün şu anda doksan bin metrekare açık alan, iki yüz elli bin metrekare kapalı alana sahip, e, yurtlarıyla, teknoloji transfer ofisleriyle, efendim araştırma merkezleri ve entegre edilmiş, akredite edilmiş laboratuvarlarıyla gerçekten güçlü bir üniversite. Biz son iki yılda bütün çalışmamızı kalite süreçlerine yoğunlaştırdık. Biz artık iki bin on yedi ve devamındaki yıllarımızda daha çok araştırma, daha çok yayın, daha çok proje, daha çok patent ve daha çok uluslararası arenada İstanbul Aydın Üniversitesi'nin bayrağını yukarıya çıkaracak ve Allah nasip ederse de iki bin yirmi üç yılında dünyanın ilk beş yüzü arasında yer alacak bir üniversiteyi hayata geçirmek için koşar adımlarla yolumuza devam ediyoruz.
Evet, biz bu çatı altında buradaki ünvanınızla size efendim yayına taşıdık. Bizi de burada ağırladınız. Teşekkür ediyorum. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde Mütevelli Heyet Başkanı Doktor Sayın Mustafa Aydın'la birlikteydik. Biraz ekonomi penceresinden baktık. Eğitimle ekonominin de artık iç içe olduğunu gözlemlemiş olduk. Biz bugünlük bu kadar diyelim. Yarın tekrar bir arada olmak üzere. Kalın sağlıcakla. Allah'a ısmarladık.